Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 1x1x videosu çekeceğiz. Yeni dünya açmış bu. Öyle yani. Umarım buralarda bir yerdedir. Ben zaten evlere baktım, evlerde değil. İlk bu ağaç eve bakacağım. Burada. Merhaba. Ben neden bu arkadaşlar bir de hastayım. Ondan böyle çok şeysiz konuşabilirim. Hastayım böyle normal konuşabilirim çünkü bağıramıyorum. Hi, hi. What's up? Good. Why? Why you this place? Why are you here? Ay sen, ben dedim ki sen neden buradasın dedi ya bu why you here? Ya sen ne? Ben ve sen neden buradasın kardeş? Bana bunu sormayacağım. Ben senden ve anladın işte. Bu ben diyor bro. You, bu arada ben en son zaten beni duyabiliyordu ki ama belki burada duyamıyordu. Can hear me? You can hear me? Oh. I don't want to fight. Aa, savaşmak istemiyormuş. Oh. Me ok. Me oh, me ok. Ben de istemiyorum. Ama hala şunu cevap vermedi. I want to, okay. Okay, you can hear me. Beni duyabiliyor musun? Okay, you can hear me. Beni duyabiliyor musun? En son bu beni duyuyordu çünkü öteki videoyu izleyin. Hadi ama artık hadi hadi haydi haydi haydi. Tam zaman I can't hear you because I can't hear you. I can't. T'yi görmemişim. Can't hear because okay. Ne yapacağız şimdi? Ben biraz gezmek istiyorum. Aa, ben arkadaşlar mutlu olduğum zaman hep A söylerim biliyor musun? Çok A, çok A söylemeyi ben çok severim. Sen neden peşimde geldin? Ne oluyor lan? Buraya ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? What the fuck? What? You see? You sen gördün mü? This block moves. Abi yok be. Ya bekle lan. Monson can come here. Buraya Monson gelebiliyor mu abi? Ben sana bunu sormadım. Monson buraya gelebiliyor. Ama bu duvar ben bir garip hissi. Aa bu duvar harbiden çok yandırıyor. Yani fazla yandırıyor. Vur vur vur. Neden vur diyorsan. Ben geldim. Lan tamam, cevap vermene gerek yok. Orada bir kişi gördü.
Ne yazıyorsun oğlum, görmüyor. Lan gel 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 yanıma gel. Arkadaşlar, benim hemen bir işim var. Benim bir hemen işim var ama bu geliyor ya. Saklanmam lazım. Bu geliyor. Benim arkadaşlar video arası işim var. Bu işim çok berbat bir iş. Keşke Yusuf İsa bana şu WhatsApp'tan yardım etse ya. Yusuf İsa işte Brix Brix'e. Orada. Ne oluyor oğlum ya, Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Oğlum ne oluyor oğlum, savaşın siz, benim hiçbir eşyam yok. Hastayım zaten. Oğlum git, orada bir şey var lan. Ben buraya gideceğim. Siz ne yaparsanız yapın. Oğlum gel gel. Gel gel. Ha, tamam beni duyabiliyor, tamam duyabiliyor beni, tamam. Oğlum gel gel. Gel. Tamam, burada ne var kanka? Şu an kaç var ya, hiç enerjim yok. Yani var ya, neden video yapıyorum ben de bilmiyorum. Bunu mu alacağız? Gidiyorum ama öyle ben. Önde bir şey var. Ben oraya Super Mario gibi gideceğim. Super Mario. Burada ne var lan? Oğlum bak. Ben neden bunları normal karşılıyorum ya, ama ne yapayım işte artık. Bir an her şey her zaman böyle olduğu için sen buradan mı? Gel bak. Ama ben buradan, bu çok hızlı olduğu için bunu kullanmayacağım ama ben buradan bir fast alayım. Ama zaten fast'te ne yapacağız burada kanka? Adam burada bizi alsın diye biz burada mı bekleyeceğiz? Çok mantıklı bir hareket değil aslında yani. Yani duyabilmen iyi bir şey. Oğlum harbiden bunu mu izleyeceğiz ya? Ana hamburger düştü. It's fine. Oğlum bu gelir buraya. Gelir. No, what the fuck? No. What is it? Ne oldu? Lan ne oldu? Lan ne oldu? Ne? Ne oldu? Gelmiyor bunun son işte. My hamburger. <laughs> Ya. Ya oğlum onsuz oldu şey. Aa, geldi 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 diyor. Ne dedim ya sana my burger diyor bir de ya. Geldi. Geldi işte. Böyle sokacaklar. Geldi ya.
Oğlum sana daha güçlü eşyalar vardı ya. Acaba aslında yeni Smoothie diye bütün eşyalarını getiremedim. Nasıl ben şunu buradan super fast alayım, kaçacağım. Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Hangi oğlum gidek koş. Ne bekliyorsun, gidek. Gidi koş koş. Oğlum Vonson neden bu kadar güçsüzleşti lan? Adam güçleşir geliyor. Buradan buradan. Bastım ona bastım. Gidiyorum, gittim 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 gittim. Ya Watson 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 git. Watson git, Watson git, Watson git, Watson kapat kapat geçmiyor. Kapat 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 kapat. Freeze yap, freeze yap, freeze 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 freeze. Freeze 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 freeze. Oğlum bu ne lan? Ya ha ha böyle. Oo, bir şey olmadı. Ay nasıl çok korkuyorum. Korkarım ben. Şimdi çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ne oldu lan? Lan vücuda bir şey oldu. Bana.